Bugün 17 Haziran 2024. İstanbul Üniversitesi Kurumlar Arası Yatay Geçiş ve Merkezi Yerleştirme ile yatay geçiş yapabilmek için henüz kılavuzu yayınlamadı. Evrakların hazırlanması zaman aldığından ve başvuru dönemi kısa olduğu için sizi erkenden bilgilendirmek istedim. Kayıtlı olduğumuz üniversiteden alacağımız evraklar şunlardır. Ders içerikleri, E-Devlet imzalı transkriptimiz, ÖSYM sonuç belgesi, disiplin cezası almadığına dair belge, öğrenci belgesi, nüfus cüzdan fotokopisi, fotoğraf, ikametgah ve yatay geçişi yapmadığına dair belge. İngilizce programlar için 100 üzerinden 70 aldığını gösterir belgemiz. Eksik veya yanlış belge verirsek başvurumuz ret olur. Kurumlar arası yatay geçiş içinse başvuru evraklarımız aynıdır. Sadece not ortalaması dörtlük sistemde hesaplanması gerekmektedir. Eksik veya yanlış bilgi verirsek kurumlar arası yatay geçişte de başvurumuz ret olur. Kurumlar arası yatay geçiş için tarihimiz 29 Temmuz 2024, 9 Ağustos 2024'te bitecektir. Merkezi yerleştirme ile yatay geçiş için tarihimiz 1 Ağustos 2024'te başlayıp 15 Ağustos 2024'te bitecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.